Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Biz de çok şükür iyiyiz. O güzel yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Bana destek veren, vermeyen herkese teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bugün ne yapıyorum arkadaşlar? Kısır yapıyorum. Hadi kısırımızı yapışına geçelim. Evet arkadaşlar, önce bulgurumuzu ıslatalım. Hadi Bismillahirrahmanirrahim derken. Şöyle ben kupayla ölçü aldım. Bu kadar yeterli bize. Bir bardak da kaynar su arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi güzelce karıştıralım. Üzerini kapatıp bulgurumuzu şişirmeye bırakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bulgurumuzu ıslattık, şişirmeye bıraktık. Şimdi tarafta da bir adet kuru soğanla salça kavuracağım arkadaşlar yağda. Şöyle bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim tavama. Şöyle bir adet kuru soğan doğradım arkadaşlar. Onu da ilave ediyorum. Biliyorsunuz bulgura tuz eklemiştim arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı kadar daha tuz soğanı ekledim. Şöyle bir yemek kaşığı biber salçası. Bir yemek kaşığı da domates salçası. Evet arkadaşlar, bir tarafta soğanımız kavrulurken bir tarafta da bulgurumuza bakalım. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, hazırladığımız salçayla soğanı içine ilave ediyoruz. Şimdi güzelce karıştıralım.
Evet arkadaşlar, bulgurumuz böyle yeterli. Şimdi soğumaya bırakalım. Yeşilliklerimizi doğrayalım. Evet arkadaşlar, yeşilliklerimizi doğradık. Bulgurumuz soğusun iyice. Ondan sonra baharatlarını ekleyeceğim. Sonra da yeşilliğini ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bulgurumuz iyice soğudu. Şimdi baharatlarını ekleyelim. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biber. Bir tatlı kaşığı kimyon. Şöyle 2 adet limon kullanacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2 adet limon kullandık. Yeşilliklerimizi ekliyoruz arkadaşlar. Maydanoz, taze soğan. Hepsini birden ilave etmeyeceğim arkadaşlar. Biraz bırakacağım. Önce bir karıştırayım. Ona göre bakacağım. Biraz daha taze soğan ilave edeceğim arkadaşlar. Biraz da kıvırcık. Bu kadar yeterli. Şimdi güzelce karıştıralım. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Tupperware'in böyle soğuk muhallebiler için böyle bir kalıbı var arkadaşlar. Onda sunum yapacağım. Şöyle çiğ domateslerimiz var. Şöyle kalıbın içine yerleştireyim onları. Evet arkadaşlar, kısırımız bitti. Şimdi sunuma alıyoruz. Biliyorsunuz böyle bir kalıba yerleştirdim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah beni utandırmaz.
Önce şurayı hafif açacağım. Evet arkadaşlar, kısırımızı sunuma aldık. Çok da güzel görünüyor. Çok da lezzetli olmuş arkadaşlar. Yapanlara kolay gelsin. Bize de afiyet olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Videolarımın altına bol like ile yorum bırakırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.